Kusura bakmayın. Ancak fırsat bulabildik yayın yapmaya. Biraz işlerimiz var bu aralar. Fazla vaktinizi almayacağım. Üçüncü koşuyla başlayalım. Üçüncü koşu aprantilere ait bir yarış arkadaşlar. İstanbul'da çok etkili bir yarış koştu. Safkan hemen Bursa'ya gitti bu yarıştan sonra. Çok ciddi hazırlıkları var. Daha sonra 7 numaralı World Fest mesafeyi çok sever. 51,5 kilo. Bu safkan da etkili koşacak. Teşekkür ederim Serkan kardeşim. 10 numaralı Cumhuriyeli bir yarış önce kazanmıştı. Hep ayağına geçebilir. Merhabalar, merhabalar, teşekkür ederim, hoş geldiniz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bir bankomuz var. Abi, yarış boyunca böyle bir kiloyu bir daha bulamaz. Böyle uzun rakipleri bir daha bulamaz. Böyle bir mesafeyi bir daha bulamaz. 2400 metre. Kendini çok çok yakından tanıyan aprantisiyle bariyer dibinden yarışı fazla uzatmadan düzlükten sonra yapacağı etkili ataklarla bence bugün foto önde geçecektir. 9 numaralı Selim abi günün bankosu olarak geziyoruz arkadaşlar. Değiştiren son sprintinde Final Drive tek ciddi rakip olacak. 4 White Darkness, 1 Final Drive. Yine günün zor koşularından birisi. Ön tarafta süratli giden isimler var. Sayık'ta, Baş, Mayın'ına veriyorum. Daha sonra 6 numara. Evet, yayın donuyor. Şu an bir yerdeyim. Telefonda bir sorun var, hala çözemedik. Evet arkadaşlar, şimdi artık normale döndük. 2 numaralı Nilgün Sultan'la başlamıştık. Daha sonra 7 numaralı Juliana, 6 numaralı Ayza, 1 numaralı Mine of Fire, 5 numaralı Vahşi Kız. Söyleyeceğim. Yazabiliriz. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı. 3 numaralı Kapoğlu çok formda arkadaşlar. Gerçekten son yarışında ben çok beğendim. Biraz zorlandı ama çok şanslı. Tek bir ciddi rakip benim ısrarla, özenle takip ettiğim, tam bir kabakum atı olduğuna inandığım ama ilgililerinin nedense uzun çim, kısa çim, bu safkanı çim pistte koşmalarından dolayı bir türlü istenilen performansı sergileyemeyen 4 numaralı Golden Glitter olacaktır. Bu yarışa tek kalem ikili oynayabilirsiniz. 3 numaralı Kapoğlu ve 4 numaralı Golden Glitter bence yeterli. Altılı Ganyan'ın son ayağı çok zor bir yarış.
12 numaralı Hürgobak bir yarış önce kazanmıştı. Son yarışında 0 çekti. Mesafe lehine mutlaka etkili olacaktır. Daha sonra 20 numaralı Sevdam, 16 numaralı Özburgaz, bu safkan benim özel takibimde. 14 numaralı Nosti iki yarıştır birinci veriliyor arkadaşlar ama ne yazık ki safkan beklenen patlama yapamadı. Bu yarış yapabilir, dikkat edin. 6 numaralı Şerife abla, 7 numaralı Uçan Naz ve 13 numaralı Kayakule koşunun bomba ismidir. Ben birinci ayaktan itibaren tekrar sıralamayı vereceğim arkadaşlar rakamsal olarak. Sizler kalem kağıt varsa elinizde yazabilirsiniz. Bir altılı ganyanın birinci ayağında 8, 7, 9, 10, 11 küçük kuponlar için yeterli. Daha sonra 5 ve 4. Altılı ganyanın ikinci ayağında 9 numaralı Selim abi günün bankosu. Altılı ganyanın üçüncü ayağı 4 ve 1. Altılı ganyanın dördüncü ayağı 2, 6, 7, 1, 4 ve 5. Altılı ganyanın beşinci ayağı 3 ve 4. Ve altılı ganyanın son ayağı 12, 20, 16, 14, 10, 6, 7 ve 13 numaralı safkanlar. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Beğeni, kanala abone olursanız çarşamba günü İstanbul'da inanılmaz bir program var. İnanılmaz bir altılı ganyan var İstanbul'da. 3 tane bir şart yarışı var. Felaket atlarım var şimdiden. Beni takip etmeye devam edin. Çok kısa bir zamanda çok güzel ikramiyeler kazanacağız. Herkese bol şanslar diliyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.